Aslanım, böyle affettirebilir miyiz kendimizi?
Hadi canım. Ya inanmıyorum ya. Çok güzel be. Bak kaptan şimdi beni nerelere götürdün biliyor musun? Çocukken babam da çıkarmıştı bundan. Da ben kaybetmiştim. Kaybedince de bütün bir yaz ağlamıştım. O yüzden şimdi hiç kibarlık yapmayacağım. Ben bunu alacağım. Teşekkür ederim.
Tabii canım. Sana veriyorum onu, senin o. <laughs>
Kaptan, böyle hediyeler vereceksen bizi de at denize ya. <laughs>
Şeytan minaresi mi o?
Ne şeytanı kız? Şeytan ne arasın bu güzelliğin içinde? El alem öyle suya uzak yaşamaktan korkusundan uyduruvermiş.
Biz zaten binaları yığarız koylara. Mangal yakarız balkonunda, böyle denizi seyrederiz. Altında ne güzellikler, ne kıymetler var bilen yok.
Şekerim, inşaatı modernite zanneden nesiller yetiştirdik.
Bravo. Her yer beton oldu ya. Şu suyu sevin diyorum ya. Ben sabah geliyorum, böyle denizi içmek istiyor canım. Su o kadar güzel bir şey, medeniyet ya.
Ay ben korkuyorum denizden falan. Böyle iyi, öyle dalacağım falan işim olmaz benim.
Hanımefendi, şu dünyada korkulacak tek canlı insandır. Bak ben bazen balığa dalıyorum. İnsan görmemiş balık hemen belli ediyor kendini.
Ne yapıyorlar?
Yatıyorum zemine, hemen geliyor, merak ediyor bu ne diyeyim ben. Gelişine pat.
Ay. <laughs> Bir dakika bir dakika, nasıl geliyor?
Kaptanlar hep böyle yüksek oluyor değil mi?
Kaptan ben dalış öğrenmek istiyorum ya.
Yerine geldin. Evet, ayarlarım ben.
İyi.
Ne oluyor lan? Geç geç geç, demire geç, demire, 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 demire. Demire. Kaptanlar yüksek uçar ha! <laughs>
Koca kaptan adamımsın.
Çabuk dal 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 dal, çabuk dal.
Hayırdır?
He, yok bir şey ya, sürprizimiz var size.
Ha.
Hayırdır koca kaptan, niye durduk?
Sürpriz sürpriz.
Ha.
Pervaneye halat doladı galiba. Çabuk dal bak, çabuk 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 çabuk.
Problem mi var?
Yok, yok.
Ne oluyor peki problem olunca?
Telsizden çağrı yapıyoruz, geliyorlar.
Ya gelene kadar batarsan?
Allah Allah. Niye öyle? Hayır konuş biraz canım, batarsanlar batarsanlar falan.
Sinirli misin sen?
Değilim. Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Bir şey olmuş.
Git güneşlen, git güneşlen hadi.
Yo, iyiyim ben. Güneşlenmeyeceğim. Şişt, bir şey olmuş söylesene, söylemem. Aramızda kalır söz.
Allah Allah, sen nasıl bir şeysin, nasıl meraklısın sen ya? Ben de bilmiyorum ki ne olduğunu. Sen git oyunculuğu bırak, polislik bir şey yap. Dedektif misin?
<laughs> Affedersin. Sinirlenince oyuncak ayılara benziyorsun.
Ayı mı?
Canım şey için sevimlilik olsun diye söyledim. Peluş böyle pofidik falan. Geldi senin çocuk.
Ne olmuş lan?
Kaptan.
He.
Pervane yok.
Hiç mi yok lan?
Hiç yok.
Allah belanı versin seni, sen sıkmadın mı o pervaneyi?
Ya pardon, bir problem mi var?
He, yok bir şey. Bango var aşağıda da onu arıyoruz.
Bando mu?
He, bando var aşağıda bir tane, kafasına göre çalıyor, onun yerini arıyoruz. Bango, bango, balık yuvası, balık yuvası. He, hadi sen git güneşlen, git güneşlen hadi.
Ayı.
Ne dedi oğlum şimdi?
Bir şey demedi. Kaptan ne olacak şimdi?
Ben de alacağım, çıkaracağım ben. Anladım onu. Demir de var zaten. Ben çıkana kadar kimse bir şey söylemeyin.
Ne meraklıymış, ne meraklıymış ya.